Herkese merhabalar. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün ister kahvaltılara, ister çay saatlerine keyifle ikram edebileceğiniz nefis bir peynirli poğaça yapacağım.
Oda ısısında
Isısında olan yüz elli gram tereyağını yoğurma kabına boşaltıyorum. İki tane yumurta, bir tanesinin sarısını üzeri için ayırdım, ekliyorum şimdi. Karıştırıyorum spatula ile. Yarım su bardağı sıvı yağ ve yarım su bardağı süt ekliyorum. Kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz milimlik klasik su bardaklarında. Bir tatlı kaşığı da toz şeker ekliyorum. Karıştırıyorum. Biraz un ekledim. Bir paket kabartma tozu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Bunu azar azar ekleyerek artık hamuru yoğurmaya geçiyorum. Hamuru yoğurdum. Ele yapışmayan yumuşak bir kıvamda olmalı. Toplamda beş su bardağı un gitti. iki yüz gram rendelenmiş beyaz peyniri ve e, yarım demet ince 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 kıyılmış maydanozu karıştırdım. Şimdi hamurdan ceviz büyüklüğünde kopartıyorum. Elimin içinde yuvarlak şekil veriyorum. Ve şimdi açıyorum yuvarlak bir şekilde. Bir tatlı kaşığı iç harcından koyuyorum. Ve hamuru kapatıyorum. Daha iyi yapışması için çok az şöyle bastırıyorum kenarlarını. Bu şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Şimdi poğaçaların üzerine yumurtanın sarısını sürüyorum. Fırça yardımıyla sürüyorum. Poğaçaları yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında on dokuz yirmi dakika pişireceğiz. Poğaçalarımız pişti, nefis oldu. Sizlerin de denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.